İstanbul'da kar yağışı etkili olmaya başladı. Meteoroloji İstanbul için turuncu kodlu uyarı yayınladı. Son değerlendirmelere göre yurt genelindeki yağışların pazartesi gününe kadar sürmesi bekleniyor. Yapılan son değerlendirmelere göre Güney Ege kıyıları dışında Türkiye genelinin aralıklı yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Kuzey Ege kıyıları, Güneydoğu Anadolu, Akdeniz kıyıları ile Malatya ve Elazığ çevrelerinde yağmur ve yer yer sağanak, diğer yerlerde karla karışık yağmur ve kar şeklinde olması beklenen yağışların, İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Kırklareli, Yalova, Bursa, Bilecik, Tekirdağ'ın doğusu, Balıkesir'in kuzeyi, Konya, Karaman, Aksaray, Kayseri, Nevşehir, Niğde, Antalya'nın doğusu, Adana, Kahramanmaraş, Osmaniye, Hatay, Muş, Bitlis, Şırnak, Van'ın güneyi, Hakkari, Adıyaman ve Siirt çevrelerinde kuvvetli olacağı tahmin ediliyor. Teşekkür ederim, abone olup beğenirseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere.